Herkese merhaba. 1 Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ay enerjisi var. Bakalım bu yeni ayda bizi neler bekliyor? Süreyi de başlattım. Evet, Yay burcunun 9 derecesinde çok güçlü bir yeni ay enerjisi mevcut. Bu yeni ayda Yay burcunda olacak ve Yay burcunun yönetici gezegeni, dolayısıyla yeni ayın yöneticisi Jüpiter'de İkizler burcunda görüyoruz ve aynı zamanda Jüpiter'in dispozitörü olan Merkür'ü de Yay burcunda görüyoruz. Biraz böyle teknik tabirlere çok girmedim ama bunların özellikle altını çizmek istedim çünkü yorumlarımda çok önemli yer alacak. Evet, şimdi bir kere Yay burcunda bir yeni ay varsa ne demektir? Yay burcu konuları ile ilgili yeni başlangıçlar olacak demektir. Bunlar arasında bir kere Yay burcu yurt dışı, yabancılar, diğer ülkelerle olan ilişkilerimizi anlatıyor, yüksek öğrenim hayatını anlatıyor, dini konuları anlatıyor, inançları anlatıyor, spiritüel konuları anlatıyor, şifa çalışmalarını, enerji çalışmalarını anlatıyor, basın, yayın, radyo, televizyon bu tarz konuları anlatıyor, uzun yolculukları anlatıyor ve tabii ki uzun yolculuklar dediğimizde işin içine işte uçaklar, trenler, gemiler geliyor. Biraz evet bakalım bu yeni ayda neler olacak, şimdi detaylarına geçelim. Şimdi Yay burcu, tabii ki Yay burcunun sembolizması nedir? Bu oktur değil mi? Ok nedir aslında? Bir savaş aracıdır ve fethetmekle ilgili bir şeydir. Özellikle geçmiş dönemleri düşünürseniz en önemli savaş aletlerinden biri oktu ve adı üstünde yay, yayılmakla da ilgili bir şey. Bu ne demek? Dolayısıyla ülkeler arasında özellikle savaş enerjisinin yoğun olduğu bir dönemi görebiliriz. Bu yeni ay özellikle 9 derecede olduğu için, Yay burcunun 9 derecesinde olduğu için özellikle burası birazcık Putin'i ve Rusya'yı işaret ediyor. Dolayısıyla Rusya'nın biraz daha yayılmacı politikalarının güçlendiğini, işte Rusya-Ukrayna savaşının daha hareketli bir hal aldığını, belki biraz böyle şiddetin maalesef hiç istemesek de artacağı bir dönemi gösterebiliyor. Tabii ki bu dönem aynı zamanda sadece Rusya-Ukrayna arasında değil, dünyanın çeşitli ülkeleri arasında da gerginliklere yol açabilir. Özellikle Aralık ayı burç yorumlarında da altını çizmiştim. Kanalımda yayında Merkür Retrosu var. Aynı zamanda kanalımda yayında bir Mars Retrosu yayınları var. Bütün bunlar Aralık ayının zaten çok gergin geçeceğini gösteriyor. Ve bu yeni ay enerjisinde de Merkür'ü zaten Yay burcunda retro görüyoruz. Şimdi Merkür Yay burcunda ve Jüpiter de İkizler burcunda ve ikisi de karşılıklı açı altında, karşıt açı altında ve ikisi de retro ve ama beraberinde de biz bunu astrolojide teknik tabirle karşılıklı ağırlama diyoruz. Yani ikisi de birbirini yönetiyor. Dolayısıyla ne olabilir? Savaş enerjisinin Gerginlik enerjisinin çoğalacağı bir dönem. Ancak beraberinde aralarındaki bu karşılıklı ağırlamayla birlikte de yükseliş ve bir anda da hızlı bitiş dönemini göreceğiz biz. Yani ben size şunu söyleyebilirim. Ocak ayıyla birlikte özellikle bu dünya üzerindeki savaşlarda belli bir noktaya en geç Ocak ayıyla birlikte geldiğimizi göreceğiz. Ancak oraya gelmeden öncesinde birazcık gerginliklerin arttığını, savaş enerjisinin iyice yükseldiğini, ortamın iyice ısındığını gözlemliyor olacağız. Çünkü Merkür Retro, Mars Aslan Burcu'nda retro ve bu birazcık dediğim gibi ortalığı karıştıracak. Tabii bununla birlikte tüm dünya üzerinde finansal ekosistem, para piyasalarında da karışıklıklar görebiliriz. Biliyorsunuz para huzurlu ortamı sever, sakin ortamı sever, gergin ortamı sevmez. Dolayısıyla özellikle riskli yatırım araçlarını anlatan piyasalarda, işte borsalarda, kripto paralarda bir geri çekilme ve bununla birlikte işte altındır, gümüştür, değerli madenlerdir, işte petrol piyasası gibi bu tarz alanlarda da yükselişler gözlemleyebileceğiz. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Tabii ki bu yorumların hiçbiri bir yatırım tavsiyesi değildir. Onun da altını çizelim. Şimdi evet, şimdi 6 Aralık burada çok önemli bir tarih. Neden? 6 Aralık'ta Güneş ve Merkür'ün bir iç kavuşumu var ve aynı dönemde Mars da retroya başlıyor ve durağan konumda. Dolayısıyla 6 Aralık'ta çok gergin bir ortam gözlemliyorum ben dünya üzerinde. Hatta şöyle bile olabilir açıkçası, bu tarihten sonra 6 Aralık öncesi ve 6 Aralık sonrası diye, hani böyle yorumcularımız bizim çok sever ya bazı tarihlere işte şu tarih öncesi ve bu tarih sonrası diye. İşte 6 Aralık'ta buna benzer bir tarih olabilir. Tabii ki istemiyoruz kötü şeyler olmasını tüm dünyada, hem ülkemizde hem bireysel hayatlarımızda. Ancak tabii ki biz burada astrolojik gökyüzünü incelediğimizde 6 Aralık tarihinde çok önemli durumlar olabileceğini de gözlemliyoruz. Evet sevgili dostlar, bu dönemde bizler bireysel olarak iyicil anlamda bu enerjileri nasıl kendimize çevirebiliriz? Biraz da onlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi, özellikle basın, yayın, medya, sosyal medya ile ilgili işleriniz varsa özellikle 6 Aralık tarihinde çok güzel imgelemeler yapabilirsiniz. Ritüeller yapabilirsiniz, hedefler koyabilirsiniz kendiniz için. Böyle geleceğe odaklanabilirsiniz, dilek tutabilirsiniz. 6 Aralık tarihi bu açıdan çok önemli. Ve tabii ki yurt dışı seyahatler tarafında bu dönemde birazcık durup beklemekte fayda var. Çünkü hem Merkür Retro hem Jüpiter Retro karşılıklı açıları var. Yolculuklarda aksilikler çıkabilir. Yani siz işte ne bileyim Amerika'ya gidersiniz, valiziniz Brezilya'ya gider gibi durumlar söz konusu olabilir. Özellikle hem Jüpiter Retro hem Merkür ve karşılıklı bir açı olduğu için Trafik kazaları, uçak kazaları, gemi kazaları, tren kazaları gibi ulaşım araçlarındaki oluşabilecek kazalar, çarpışmalara çok dikkat etmek lazım. Özellikle benim burada gördüğüm sistemsel aksilikler kaynaklı kazalar söz konusu olabilir. Çünkü işin bir tarafında İkizler Burcu'nu, diğer tarafında Yay burcunu görüyoruz. Biraz böyle teknolojik tabanlı, biraz karışıklıklar olması, işte ne bileyim bir aksama, bir durağanlaşma, bir sinyalizasyonda bir eksiklik nedeniyle bu tarz durumlar söz konusu olabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Bununla birlikte çok önemli bir uyarım da şu olacak. Dolandırıcılıklara, sahtekarlıklara karşı çok dikkat etmemiz gerekiyor bu dönemde. Özellikle bu telefon dolandırıcılığı, mail, işte linkler yoluyla dolandırıcılıklar falan, bunlara çok dikkat edin lütfen. Öyle her gelen linke tıklamayın, her mesaja hemen cevap vermeyin ve her aradığından her konuşmaya inanmayın lütfen. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şifrelerinizi özel korumaya alın. Belki bu dönem öncesinde birazcık şifrelerini yenilemenizde, işte kart şifreleriniz olabilir, internet bankacılığı şifreleriniz olabilir, işte sosyal medya şifreleriniz olabilir. Bunlarda bir çalınmalar söz konusu olabilir. Bunları yenilemenizde, böyle sürekli kontrol altına almanızda, işte iki adımlı doğrulamalar var biliyorsunuz. Bunları kullanmanızda ve bu dönemde böyle telefonunuzu çok fazla yabancı kişilerin eline vermemenizde de özellikle fayda var. Peki bu dönemde başka ne olabilir? Başka konulardan biri de şu. Özellikle eğitim hayatında sorunlar çıkabilir. Ve işte eğitimde bazı aksaklıklar söz konusu olabilir. İnşallah olmaz ama bunlar gözlemleyebiliriz. Sosyal medya kanallarında, işte sosyal medya mecralarında kesintiler söz konusu olabilir. Belki ufak kısa süreli kapatılmalar söz konusu olabilir bu dönemde. Veya işte bir şekilde teknolojik bir aksaklık nedeniyle ulaşım problemleri, internet ağlarında büyük sorunlar söz konusu olabilir. Yani hem yeni ay yayda, hem sert bir derecede, hem işte Merkür Retro, hem Jüpiter Retro, dediğim gibi ortam birazcık karışık. Ve bu dönemde hani benim şöyle bir öngörüm var. Belki bu geçtiğimiz dönemde gördüğümüz üzere belki böyle bankalar üzerinden yapılan böyle şeyler vardı ya, işte zimmet suçları vesaire. Buna benzer durumlar ortalığa çıkabilir. Yani böyle sahtekarlıklarla, dolandırıcılıklarla karşılaştığımız ve bunların belki çok da yaygın olduğu bir dönem söz konusu olabilir gibi geliyor. Aman dikkatli olalım. Peki bu dönemde ne yapmıyoruz? Şimdi yeni ay güzel bir başlangıç ama işte bu maalesef bu yeni aya bunu söyleyemiyoruz. Çünkü yeni ay sırasında Merkür Retro, karşısında Jüpiter Retro, 5 gün sonra da Mars Retro'ya girecek. Dolayısıyla bu yeni ay geleceği planlamak, hedeflemek, manifestlemek açısından çok uygun. Özellikle de 6 Aralık tarihi. Ancak bir şeylere başlamak için de çok uygun bir dönem değil. Bunu lütfen aklınızdan çıkarmayın. Hadi gelin bakalım şöyle yükselen burçlarınıza göre sizleri neler bekliyor sevgili dostlar. Şimdi Koçların 9. evinde oluyor bu yeni ay. Özellikle 9. ev yurt dışı, yabancılar, uluslararası işleri anlatıyor, eğitim hayatını anlatıyor, basın, yayın, medya konularını anlatıyor. Koçlar bir kere buralara dikkat etsinler. Kendileriyle ilgili böyle sosyal medya kanallarında, basında, medyada böyle olumsuz haberler çıkabilir. Bunlara karşı tedbirli olsunlar. Bir yurt dışı seyahatleri varsa planlanmış, bunda aksilikler olabilir. Çok dikkatli olsunlar. Ama bu dönem oturup daha sonrasında belki böyle Şubat-Mart dönemi sonrasına bir yurt dışı planı yapmak için de gayet uygun bir dönem sevgili dostlar. Boğalar için 8. evde çok daha zor bir alanda olacak bu yeni ay enerjisi. Dolayısıyla özellikle boğalar geçmişe yönelik vergi borcu, kredi borcu, yani herhangi bir borcunuz varsa, bir ortaklı işten dolayı birilerine bir borcunuz varsa bu borçlar gündeme gelebilir. Bunların sizden tahsili istenebilir. Ve yine biraz böyle uzun zamandır atladığınız ve bir şekilde ihmal ettiğiniz sağlık sorunları varsa onlarla ilgili belki ufak tefek ameliyatlar da söz konusu olabilir sevgili boğalar. İkizler için ilişkiler evinde gerçekleşecek bu yeni ay. Özellikle dediğim gibi ilişkilerini çok böyle fazlasıyla gözden geçirdikleri bir dönem olacak. Ancak dediğim gibi ikizler ve yay hattı böyle çok büyük kestirip atmalarla alakalı değildir. O yüzden belki böyle çok daha belki bir şeyler çok ayyuka çıkabilir, çok tartışmalar söz konusu olabilir. Ancak beraberinde bunların çözümlerinin de kolaylıkla geldiğini ve kalıcı olarak huzura eriştiğinizi görebilirsiniz sevgili dostlar. Yengeçler için tam bir sağlık alanını anlatıyor bu dolunay ve günlük rutinlerini, çalışma hayatını, mesleki konuları anlatıyor. Yengeçler böyle bir şeyle karşılaşabilirler bu dönemde, bir sağlık problemleri varsa bunun çözümüyle ilgili bir şeyle karşılaşabilirler, bir tedaviyle karşılaşabilirler, bir ilaç haberi, bir operasyon, bir ameliyat haberi söz konusu olabilir. İnşallah güzel haber alsın sevgili yengeçler. Ve yengeçler bu dönem meslek değiştirebilirler, iş değiştirebilirler. Açıkçası bu anlamda da onlara yeni gündemler görünüyor. Ancak acele etmeyin bence. Okey, araştırın, bakın, edin ama değişiklik yapmak için çok da acele etmeyin sevgili dostlar.
Aslanlar için 5. evde gerçekleşecek bu yeni ay. 5. ev aşk, ilişkiler, flörtler, çocuklarımızı anlatıyor, riskli yatırımları anlatıyor. Sevgili aslanlar, paranıza çok mukayyet olun, <laughs> dikkatli olun, riskten uzak durun bu dönemde. Eğer bir çocuk planınız varsa bu çocuk planı için yapmanız gereken, olmanız gereken tedaviler varsa, aksiyona geçmeniz gereken konular varsa bunları birazcık daha oturttuğunuz hayatınızda ve bunun sonucunda da güzel haberler aldığınız bir dönem söz konusu olabilir. Başaklar için ev, aile, yuva, ebeveynler, yaşam alanını ilgilendiren bir alanda olacak bu yeni ay. Dolayısıyla birazcık aileyle ilgileneceksiniz gibi sanki sevgili Başaklar. Burada taşınma, şehir değişikliği, ülke değişikliği gibi durumlar da söz konusu olabilir. Anne babanızın hayatında sağlık sorunları ile ilgili konular gündeme gelebilir. Hiçbiri olmazsa evin içinde bir tamir, tadilat yapma, bir eşya değişikliği gibi durumlar söz konusu olabilir sevgili dostlar. Evet, teraziler için 3. evde gerçekleşiyor. Teraziler bu dönemde çok seyahate çıkmak isteyeceksiniz ama unutmayın ki retrolar var. Yani Aralık ayında bence evde oturmakta, çok böyle dışarıda olmamakta, seyahat etmemekte fayda var. Aksilikler olabilir, gerginlikler olabilir, aksamalar söz konusu olabilir, gecikmeler söz konusu, problemler söz konusu olabilir. Dikkatli olun. Bu dönem özellikle okumak, öğrenmek, araştırmak için sizin açınızdan çok uygun. Belki yeni bir eğitime de başlayabilirsiniz. Akrepler için para alanında gerçekleşiyor. Tabii bir yeni ay ve retrolarla dolu olduğu için bu sefer bir olumlu <laughs> haber verelim buradan akreplere. Hep böyle olumsuz haberler geliyor. Böyle geçmişte kalmış alacaklarınız varsa onları tahsil edebilirsiniz sevgili akrepler. Ve böyle fikirlerinizi hayata geçirdiğiniz, onları nakde döndüğünüz, kazançlarınızı artırdığınız ve hak edişlerinizi aldığınız bir dönemde söz konusu olabilir. Evet, yaylar için çok önemli çünkü yayların tam da yükselen burcunda gerçekleşecek. Yaylar tam bir yenilenme, tam bir hayata yeniden başlama, aydınlanma çağına giriyorlar bu dönemde. Fikirsel anlamda çok fazla düşündükleri bir dönem. Hayatı yeniledikleri, düşüncelerini yeniledikleri, zihinlerini yeniledikleri bir dönem olacak. Belki bununla birlikte kendi hayatlarında ilişkilerle ilgili de yepyeni başlangıçlar, kariyerleriyle ilgili de yepyeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Yaylar, acele etmeyin. En azından şu Merkür Retrosu bitsin. 17 Aralık sonrası enerjiler birazcık daha rahatlayacak. Ama bu dönemde yaptığınız planların etkilerini Mart ayında daha rahatlıkla göreceğinizi söyleyebilirim.
Evet, Oğlaklar için 12. ev. Oğlaklar için zor bir yeni ay. Çünkü 12. ev kapalı bir alanda gerçekleşecek. Biraz mutsuz, biraz depresif olabilirler. Biraz düşmanca tavırlarla karşılaşabilirler. Dost sandıklarının düşman olduğunu, arkalarından iş çevirdiğini gözlemleyebilir sevgili Oğlaklar. Dikkatli olun. Bu dönemde özellikle kimseye güvenmeyin. Bütün işlerinizi sıkı takip içinde olun diyorum sevgili dostlar. Kovalar için bence güzel bir yeni ay. Çünkü 11. ev, geleceğe dair hedefler, beklentilerle ilgili bir dönem. Kovalar da burada özellikle uzun süredir üzerinde çalıştıkları, plan yaptıkları konuları hayata geçirebilirler. Yepyeni insanlarla tanışabilirler. Sosyal çevreleri çok genişleyebilir. Ancak unutmayın ki işin içinde retrolar var. Burada tanıştığınız insanlara karşı dikkatli olmakta, onlarla böyle yol yürümeye başlamakta, karar vermeye başlamakta acele etmemeniz gerekiyor. Ancak dediğim gibi yeni bir sosyal çevre, kariyer kazançlarına artışlar gibi durumlar söz konusu olabilir. Balıklar için kariyer hayatlarında yenilenme dönemi, bir şeyleri bırakma, bir şeyleri bitirme ve yeniye doğru bir geçiş dönemi. Ancak sevgili balıklar unutmayın, Merkür Retro, 6 Aralık'ta Mars Retro, Jüpiter Retro. Çok acele etmeyin. Bence şöyle 20 Şubat sonrası enerjiler sizin açınızdan daha da olumlu olacak. Bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, 1 Aralık Yay burcu yeni ayını detaylarıyla anlattım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.